Pijamaskeliler dikkat dikkat. Her şeyi kötü yapabilecek bir nesne yanlış ellere geçti. Bu zor bir görev olduğu için ekibe yeni kahramanlar katmak gerekecek.
Bu çok güçlü ve tehlikeli. Yıldız gücü!
Uçuşan tüyler. O da neydi öyle?
Bizi ele geçirdi. Evet, size söyledim. Bizi kurtardığın için sağ ol Newton Yıldız. Ama bakın şimdi kimin elinde. <laughs> Bir dahaki sefere görüşürüz pija uyuzları. Sadece aramızda tartıştık. Bizi kötü kişilere dönüştürmedi. Aa, bilemiyorum. O asteroid kötü bir şey.
Ve Romeo'nun elinde. O zaten kötü. Kötü bir asteroid onu ele geçirirse kesin...
Odasını toplayıp insanları karşıya mı geçirir? Hala üzerinde çalışıyorum.
Hadi çocuklar, basketbol oynayalım.
Şu yeni çocuğa bakın. Cidden muhteşem.
Connor topu sürerek iki rakibini geçiyor. Onların tozunu yediriyor. Sonra normal gündüz becerilerini kullanarak...
Vay canına! Yaşasın! Evet, işte bu.
Hadi! Birdenbire ortaya çıktı.
Ve şuna baksana.
Hey Timmy, atış yapmak ister misin?
Ben mi?
Hadi! Bunu yapabilirsin. Yapabileceğini biliyorum.
Güzel oyundu. Ben Connor.
Alvin.
Ben Greg.
Ben Amaya. Evet, kesinlikle havalı birine benziyor.
Kesinlikle.
Matematik ödevimizde bize yardım etti.
Cesaret, engelleri aşma gücü, takım çalışması ve iyilik yapma çabası süper güçtür. Ve bunlar bizi kahraman yapabilir.